Yo. Aha. Aha. Hey. Üret, çalış, çabala ama tüketir seni yok bir fayda. Çünkü piyasa tam bir kaypak, barınamazsın paran yoksa sorun yok bazen, bazen de sorun çok. Sonum yakın zaten, ineceğim yolun sonunda. Üret, çalış, çabala ama tüketir seni yok bir fayda. Çünkü piyasa tam bir kaypak, barınamazsın paran yoksa sorun yok bazen, bazen de sorun çok. Sonum yakın zaten, ineceğim yolun sonunda. Tanrı'ya güvenip şeytana uymak, yazılara dökerim şehlada olsam. Boynunda kalın atkılı urgan, kefenim belki de olurdu yorgan. Kafamda dönen deli metaforlar, sayfaya düşerdi dev meteorlar gibiydi bazen. Deli diyorlar bana, karşıma gelse de en deli normal. En deli ondan benim ve zaten övünülecek en son şeyimdi bu. Denk değil ortam, gerilir sinirim, ömürüm hep mikrofonla geçsin. Tanrı'ya güvenim tam da şeytana ahbaplık artı dostluk ederim. Senetim yirmi bir gram, kanım mürekkep, imzamı dünden veririm.
Yeni rapi devirebilirsen benim hele devrimi gözünle gör bile bence. Eskiye saygıdan ötürü yeni kalitemden vermedim asla ödün ve kapının ödünü, flow'umun ödülü gram ile dökülüm. Mic check rap motherfucker bitch G T R.
Üret, çalış, çabala ama tüketir seni yok bir fayda. Çünkü piyasa tam bir kaypak, barınamazsın paran yoksa sorun yok bazen, bazen de sorun çok. Sonum yakın zaten, ineceğim yolun sonunda. Elim kolum bağlı ama yeni bir konu değil ki bu. Gelin görün bakın yirmi dört senedir aynı. Beni çözdüğünüzü sanıp sakın yanmayın.
Ya da bana kendinizi yakın sanmayın.
Hırsım körükler içimdeki yangını, oynarım saygılı salak ya da aptala. Aykırı saygısız dik kafalı tarzım, bağırıp çağırıp oluyorum deşarjı. Gerçek yüzüm bu sözler benim, çok kimlikli karmaşık beyin. Sayamıyorum içeride kaç kişiyim ve psikolog bana disosyatif dedi. Saldır dedi bak ilham perim, kılıcı boş ver bana kalem verin. Sardım ince ama kalem gibi, sektöre mermiyim yedi altmış iki. Üret, çalış, çabala ama tüketir seni yok bir fayda. Çünkü piyasa tam bir kaypak, barınamazsın paran yoksa sorun yok bazen, bazen de sorun çok. Sonum yakın zaten, ineceğim yolun sonunda. İneceğim yolun sonunda. İneceğim yolun sonunda.